Öncelikle merhaba, ben GaiaCraft kurucusu ve yapımcısı Zapier. Bugün sizlere gelişmiş huni sistem hakkında detaylı olarak bilgi vereceğim. Öncelikle elime bir huni alıyorum ve yere koyuyorum. Sol tıkladığımızda huniyi gördüğünüz üzere özellikler menüsü açılmaktadır. Burada ışınlanmak için tıkla, filtrelemek için tıkla ve bağlamak için tıkla özellikleri bulunuyor. Çünkü seviye 1 huni'de az özellik var. Bu yüzden az bulunuyor. Huni'nin seviyesi 1, aktarma mesafesi 5, aktarma miktarı ise 2 olarak gözüküyor. Aktarma mesafesi 5, yani 5 blok uzaktaki sandık veya huniye bağlanabilmekte. Aktarma miktarı 2, yani saniyede 2 eşya aktarabilmekte. Öncelikle buraya başka bir huni de koyarak ayarlamaları yapıyorum. Ve bu huniyi buraya bağlıyorum. Bu huniyi buraya bağladıktan sonra ışınlanmak için tıkla. Bağlantının sonuna ışınlanmak için sol tıklayarak gördüğünüz üzere buraya ışınlanabiliyorum. Veya sağ tıklayarak modu sneak yaptık ve üzerine gelip shift basıp bıraktığımızda yine sonuna ışınlanmış olacağız. Filtrelemek için tıkla özelliği. Öncelikle elime bir taş, bir granit, bir de diorit alıyorum. Ve filtrelemek için tıkla modunu açıyorum. Şuraya bir taş koyuyorum. Buraya bir granit koyuyorum. Buraya ise bir diorit koyuyorum. Burada gördüğünüz üzere filtre bilgisi hakkında zaten detaylı olarak bilgi verilmekte ama yine de ben anlatacağım. Bir sütunu bağlamak için tıklıyor burada. Ana bağlantı. Ana bağlantıya koyduğumuz eşyalar burada seçip bağladığımız eşya, sandık veya huniye gidecektir. Diğer bağlantı ise buradan yapmaktayız. Buradan buraya mesela bağladık. Böylelikle Gristone'daki, yani buradaki diğer bağlantıdaki eşyalar bu huniye veya sandığa gelecektir. Bariyere koyduğumuz eşyalar ise huniye geldiğinde aktarma hızı kadar yok edilecektir yine. Yani hiçbir sandığa veya huniye gitmeyecektir. Şöyle öncelikle bir test edelim. Taşı attım. Gördüğünüz üzere saniyede 2-2 aktarılıyor. Buraya gitmiyor. Granit ise diğer sütuna gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz üzere saniyede yine 2-2 gitmekte. Diorit. Diorit ise otomatik olarak gördüğünüz üzere yok ediyor. Ve hiçbir huni veya sandığa gitmemekte.
Şunları bir kıralım yine. Envanteri boşaltalım. Şimdi şu filtreleme modunu önce bir kapatalım. Şöylelikle. Seviye 1'den seviye 2'ye yükseltmek için gereken XP 30 level, gereken para birimi ise 3500. 3500 vererek yükseltiyorum. Gördüğünüz üzere emiş modu geldi. Sağ tıklayarak çapı 1 veya 2 olarak ayarlayabiliyoruz seviye 2'de. Ve sol tıklayarak modu açıp kapatabiliyoruz. Emiş modu nedir? Emiş modu diyelim ki buraya bir granit attım. 2 blok çapı, 2 blok uzaktaki eşya direkt gördüğünüz üzere sömürüyor. Huniler level yükseldikçe bu özelliklerde yükselme yaşayacaktır. Gördüğünüz üzere seviye 2 Huni'de aktarma mesafesi 10'a yükseldi. Aktarma miktarı 4'e, emiş gücü ise 2 blok olarak gözüküyor. Seviye 2'den seviye 3'e yükseltmek için gereken olan XP 40 level, gereken para birimi ise 5000 birimdir. 5000 birim vererek seviye 3 yapıyorum ve gördüğünüz üzere hiçbir özellik gelmemiş gibi gözüküyor. Ama buraya geldiğimizde gördüğünüz üzere bağlama miktarı arttı. Yani bu huniyi artık birden fazla huni veya sandığa bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda aktarma mesafesi, aktarma miktarı ve emiş gücü de artmış bulunmakta. Seviye 4'e yükseltmek için gereken olan XP 50 level, gereken para birimi ise 7500. 7500 vererek seviye 4 yapıyorum ve gördüğünüz üzere blok kırılma modu geldi. Öncelikle elime bir sandık alıp buraya koyuyorum ve bu huniyi bağlıyorum. Ve elimi temizliyorum. Diyelim ki bu eşyanın üzerine taş düşüyor. Ama öncelikle blok kırılma modunu açmamız gerekiyor sol tıklayarak. Hop tıklıyoruz. 4 saniyede bir ve 10 saniyede bir kırması gerekiyor blok kırılma. Gördüğünüz üzere blok kırıp kırık taş olarak buraya geldi. Veya kum. Kumu üstüne diyelim ki düştü. 10 saniyede bir temizleyecektir üstüne. Eğer bu mod açıksa. Gördüğünüz üzere kum da gelmiş bulunmakta. Gördüğünüz üzere Huni'nin 4 seviye Huni'nin özellikleri bunlar. Aktarma mesafesi 20, aktarma miktarı 8, bağlama miktarı 2, emiş gücü 5 bloğa yükseldi. Blok kırılımı 10 saniyede bir gerçekleşebilmekte. Öncelikle bir envanterimi temizleyelim. Ve seviye 4'ten seviye 5 Huni'yi yükseltmek için gereken XP 60 level, gereken para birimi ise 10.000 paradır. 10.000 para vererek yükseltiyorum. Ve gelen özellikler gördüğünüz üzere otomatik üretim ve oto pişirme özelliği. Ve Huni'nin bilgileri yine bu şekildedir. Aktarma mesafesi 30'a yükseldi. Aktarma miktarı 16. Bağlama miktarı 3'e yükseldi. Emiş gücü 6 blok oldu. Oto pişirme özelliği her 25 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Blok kırılımı ise her 8 saniyede bir olmaya başladı. Hatta şey yapalım. Oto pişirme özelliğini gösterelim. Oto pişirmeyi sol tıkladığımızda gördüğünüz üzere burada bir sürü eşya var ve Copper ore altına ise Copper ingot çıkıyor. Gördüğünüz üzere şu an enabled false, yani kapalı durumda gözüküyor. Bunu aktifleştiriyorum ve buradan çıkış yapıyorum. Elime bir tane bakır cevheri alıyorum. Hatta 64 tane alayım, atayım içine. Gördüğünüz üzere 12-12 aktarıyor ama pişirmiyor şu anda. Neden? Çünkü buraya geldiğinizde modu devre dışı. Otomatik pişirmeyi açıp kapatmak için sol tıkla diyor ama orada yanlış bir çeviri var. Sağ tıkla otomatik pişirme modunu aktifleştiriyoruz. Şimdi bir daha içine atıyorum ve gördüğünüz üzere önce pişirecek birazdan 16-15 geri geri sayıyor. Biraz bekleyelim ve görelim. Gördüğünüz üzere eşyayı pişirip ve buraya aktardı. Bu özellikle bu şekildir. Diğer bir özelliğimiz ise oto üretim. Fakat bu oto üretimi sunucuda devre dışı bıraktık. Çünkü bug'lar, hatalar ve sıkıntılar doğurduğundan dolayı o özellik sunucumuzda devre dışıdır. Seviye 5 Huni'den seviye 6'ya yükseltmek için gereken XP 70 level, gereken para birimi ise 15.000 para birimidir. Burada yine bir özellikleri görün ve para ile yükseltiyorum ve seviye 6 haline getiriyorum. Seviye 6'da yine özelliklere bakalım. Aktarma mesafesi 40'a yükseldi. Aktarma miktarı 24. Bağlama miktarı 3. Emiş gücü 7 blok yükseldi. Blok kırılımı 6 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Otomatik üretim aktif. Onu önemsemeyin şu an. Oto pişirme ise her 20 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Oto pişirme gördüğünüz üzere zaten bunu kapatalım geri. Burada başka bir özellik olmadığına göre seviye 7'ye yükseltiyorum. Seviye 7'ye yükseltmek için gereken XP 80 level, gereken para 25.000 para birimi. Seviye 7 yaptıktan sonra gördüğünüz üzere canavar öldürme modu aktifleşti. Sol tıklayarak modu aktif yapıyorum ve öncelikle zamanı gece yapıp elime bir tane zombi yumurtası alıp üstünde spamlıyorum. Maksat göstermek amaçlı. Bakıyoruz buradan. Canavar öldürme her 10 saniyede bir gerçekleşiyor. Otomatik olarak Huni'nin emiş gücünde olan canavarlar öldürülecektir. Fakat kaçmaması gerekiyor.
Gördüğünüz üzere 10 saniye geçtikten sonra öldü. Eşyalar yine bağlı olduğu sandığa gelecektir. Ek olarak bu bağlama miktarıyla birlikte bağlama mesafesinde kullanabileceğiniz ek bir sistem göstereceğim. Sandık depolama sistemi. Öncelikle elimde diyelim ki 7 level Huni'den yeterince var. Şöyle bir burada bir sandık dizdim ve içlerini doldurdum şu an. Ve bunu diyelim ki şuraya bir koyalım. Ve bu hunileri birbirine Minecraft fiziğinde bağladım. Minecraft fiziğine bağladıktan sonra bu huniye sol tıklayıp bu sandıklara bağladım. Bu huniye yine sol tıklayıp bu sandıklara bağladım. Ve öncelikle şuradan şu eşyaları, şuradan şunu, şuradan şunu, şuradan şunu, son eşyaları alayım. Hatta burası boşmuş, burayı doldurayım. Şöyle burası da doldu. Şöyle doldurayım. Hatta şöyle iyice sadece bir slotluk boş yer bıraktım. Ve şundan emiş gücünü de bir kapatayım. Emiş gücü kapalı, kapalı, kapalı. Ve içine şöyle eşyaları atayım. Gördüğünüz üzere önce burası doluyor. Ama bunları bağladık mı ki? Yeterince sandık mı yok? Buraya gitmiş hızlıca. İşte çok hızlı olmasının zararları bu da. Şunu geri kıralım. Şunları geri atalım. Gördüğünüz üzere böylelikle büyük bir depolama sistemi yapabilmektesiniz. Bu videoluk bu kadardı. Bu sistem sizin için çok işe yarar ve sistem adam akıllı kullanırsanız kendinizi sistemlerde geliştirebilir. Çok büyük sistemler yapabilirsiniz. Diğer bilgi videosunda görüşmek üzere. İyi oyunlar dilerim. İyi günler.